Video gelmedi. Arkadaşlar ben şimdi e, gülelim diye şimdi telefonu e, lambaya bağladım. İşte video yaptım ya e, şeydi. İşte lamba lambaya gidiyorum. Lan çık bakayım. Arkadaşlar şimdi şunu soktum. Ve ben şimdilik arkadaşlar lambaya bağladım onu. Ve şimdi onun sesini bir duyun. Bu arada başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bunu bakın çok güleceksiniz. <laughs> Ben ben yani çok saçma bir şeyler yapıyorum. Hemen kalkıyorum. Bak. Ne? Arkadaşlar şimdi bir bakın, çekişmeye yapacağım. Ben buraya çekişmeye geldim. Hayır, hayır. Ay düşüyordum arkadaşlar. Hayır ben buraya şimdi bak. Burası bir karıştı. Ben buradan anlamıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar annem bağırdı diye ne oluyor? Ne yapıyorsun? Düştün mü? Ben de diyorum şimdi. Ne oldu annem dedi. Düştün mü? Ne oldu? Ben de dedim ona. Açık anne. Ben de ona dedim ki yok anne oynuyorum öylesine. <laughs> O da diyor tamam. Hadi bir, iki, üç. Bum, dık, dak, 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 dak. Yes, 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 yes. W nokta com com. Şimdi ona şöyle bir şey göstereceğim. Bak şimdi çok fena ciddi konuşacağım. Ben buraya çekişmeye geldim. Abi bir dakika. Yok. Şimdi burası, şimdi burası karıştı diye yapacağım. Şimdi burası bir karıştı. Ben buraya çekişmeye geldim. Hayır o geldi. Benim kızım buldu önce. Ben buraya çekişmeye geldim. Ben buraya çekişmeye geldim. Ben burayı nedeni öğrenmeye geldim. Ben buradan gitmeyeceğim. Nedeni öğreneceğim. Bakın. Şimdi ta şekilde güzel bağıracağım ki duysun. Güzel şekilde. Hayır ben buraya çekişmeye geldim. Nedeni öğreneceğim. O benim niye kızımı vurdu? Kızım düştü basamaklarda. Ben burayı nedeni öğrenmeye geldim. Çekişmeye geldim. Bir tane kızımla oynamayacak. Sen niye güzel dinlemiyorsun ya? İşte kızım dak dak dak. Ben buraya çekişmeye geldim. Nedeni öğreneceğim. O benim kızım basamaklardan düştü. Ama ben arkadaşlar şimdi <laughs> ciddi konuşuyorum burada. Yani iyi, iyi bir şey.
Şimdi ciddi konuşuyorum, duysun burada arkadaş. Hadi. Şimdi ben burada arkadaşlar ciddi konuşuyorum, duysun. İşte ben burada ciddi konuşuyorum, kızım du- duysun. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Şimdi e, daha ciddi konuşacağım. Ben burayı nedeni öğrenmeye geldim. Brrr, işte biz dap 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 dap. Yes yes. Ben buraya e, nedeni öğrenmeye geldim. Kızım basamaklardan düştü. Okulda kızım ayağını kıracaktı. Ben burayı nedeni öğrenmeye geldim. Bir daha kızımla oynayacak. Arkadaşlar şimdi ciddi konuşuyorum. E, Tay duysun diye. Arkadaş ya. Bakalım. Anam. Tırış dibi dap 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 zap zap yep yep yep. Tırış dibi dap dap zap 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 yes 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 yes. Ben eve giriyorum. Mikrofon. Şimdi ben burada bir ciddi konuşuyorum çünkü çünkü. Çünkü kızım basamaklardan düşürmüş. Kızım ayağını kırmış. Bacağımı kırıyordu teyze. Tamam kızım, sen takma bizim oğlana. Ablamın bu arada parfümleri çok güzel kokuyormuş ha. Ah, buldum da çok güzel. Acaba ne yaz, ne söylesem arkadaş? Like atın, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum falan. Like atın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bunları yaparsanız devam gelecek. Ee, aslında şöyle gerekiyordu söylemem. Bunları yaparsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sadece abone olmayı unutmayın diyorum. Çünkü şaşırıyorum. Do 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 do. Bak ciddi konuşacağım bak. Hayır ablacığım, ben buraya bir tövbe yarabbim.
Ne oldu lan? <laughs> Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Polis sesi yapmaya çalıştım. O ne yaptı? Bakalım. Kulağım cınladı arkadaşlar. Şimdi ben bunu lambadan söksem mi? E, hala durdursam mı bilmiyorum. Zep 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 yes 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 cam cam. Şimdi bir şarkı söyleyeceğim. Cik cik ben vardım, kuş vardı. Bakın gülümsüyor arkadaş. Ben bir şey diyeyim mi? Şu YouTuber'lar var ya, hani Minecraft mı oynuyor ne? Hani roleplay yaparken şöyle konuşuyorlar. Bakın gözlüyor <laughs> arkadaşlar. Öyle bir ses çıkartıyor. Bak. Yani çok ince sesi bu arada. Şimdi böyle bir şey var. İki arkadaş yapmış. Bakın ne yapmışlar. Lucky de ben ya var ya, ben de Lucky arkadaşlar. TikTok benziyor ya. Şöyle bir iki şarkı var. Önce çocuk yapmış, sonra küçük bir bebiş mi yapmış ne? Önce çocuğun kesimi söylüyorum. Çocuğun e, sesi kız mı çocuk mu? Bilmiyorum, çocuk, çocuk diye galiba. Çünkü ses çok ağır şöyle. Kola, ola, ola, la, ah!
Şöyle yapıyor çocuk. Kola, ola, la. Aa! Bir de nasıl diyor bilmiyorum arkadaşlar. E. <laughs> E. Şimdi güleceğim, bakalım o nasıl gülecek. Kulağım cınladı. Kulağım cın. <laughs> Ya Rabbi. Ne oldu? Ne yaptı arkadaşlar? Ya birazcık bunlardan para kazanıyorduk hani, sanırım öyleydi. Uyu. Uyuma. Ne uyuma? Ya. Enerji seksen doksan dokuz. Arkadaşlar ben şimdi ciddi güleceğim. Bakalım ne yapacağı o. <laughs> Ya Rabbi. <laughs> Arkadaşlar parmağımı. Şimdi onu hemen buradan çıkarıyorum lambadan. Lamba. Lambadan çıkardım onu. Şimdi bir dakika. Ne yiyorsun? Switch. Arkadaşlar şimdi kumpas yiyeyim. Şimdi kumpasın sesini göstereceğim. Bakın.
Ben böyle yiyorum. Ben yiyorum. Durmuyor. Şöyle yiyorum bakın.
Nazike belki benim mavi avuçlarım olmasın.
Arkadaşlar şu an dışarıdayım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Araba sesleri falan gelebilir. Şimdi o gidecek, uzaklaşacak. Bu videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok ama çok seviyorum. Bir şey diyeyim mi? Şu bizim mahallede bir küçük kızım var, Ziya. Ee, sürekli bir şeyle geziniyor. Bir şey bir şey var. Onunla geziniyor. Şimdi e, kapatmadan önce videoyu onu göreceksiniz şarkılarını. Hadi salla şarkıyı ya. Salmıştı ama ben durdurdum galiba. Of. Hitro. Of. Hitro. Başlattı. Buraya doğru geliyor. Yaklaşıyor ses. Buraya geliyor. Duyuluyorsa ses e, kıra çıkacağım. Bir de yanında kankası var. Ve şöyle bir ses. Birisi diyeceğim de böyle bir şey vuruyor. Çok sevdim ben ondaki şarkı. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bye.